Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün slime yapacağız. Tabii slime modası eskidi geçti. Biz hep slime alıyorduk ama yapmıyorduk artık.
Ama slime'sız bir kanal olmaz dedik. <laughs>
Evet, yine biz de şöyle bir slime setimizi aldık. Ben bunu açtım, baktım için yırtık falan paketi, yoksa normalde böyle değil.
Evet.
Hiç öyle sanmayın, ben bunu açarım.
Popülerliğini kaybettiği için Migros'ta indirime girmiş.
yetmiş lira ne demek? yetmiş liradan tabii ki biz fırsatı kaçırmayız. otuz altı T L'ye aldık. Doğru konuşayım. <laughs> Biraz sinir bozucu konuşayım. Ee, bakın şuna çok sinir oluyorum. Onu alttan alıyorum yani. Ha, malzemelerini hemen dizeyim.
Evet, içinden neler çıktı Cemreciğim?
Siz de bunları incelersiniz. Şöyle güzel dizeyim. Aa, burada yapım kağıdı var. Burada iki tane sıvı şeffaf yapıştırıcımız var. İki tane boraks.
Onları al kaldır anneciğim.
Boraks neyle?
Elinde gösterebilirsin.
Borakslı suyumuz var. Bir dakika anne. Şu şeye çok sinir alıyorum. Çıkmıyor anne ya. İçinden bir tane, dört tane daha doğrusu. Heh, tamam şimdi. Girdi. Yemin ediyorum girdi.
Salıncağın içine girdi.
Yeni salıncağımız. Gösterebilirsin. Bilge'nin o da benim salıncağa gitti. Böyle attım, yemin ediyorum bakmadan girdi. Ee, diyor ki ilk önce bir tane sıvı yapıştırıcını dök ve borakslı suyunu dök diyor. Daha doğrusu ilk önce bunu dökeceksin. Sonra şu sıvı istediğin rengi dökeceksin. Dökmek zorunda değilsin. Sonra bunu dök diyor. Sonra iyi ideal kıvama geleceği kadar karıştır diyor ve olacak şey senin güzel slime'ın olacak. <laughs> Ee, ikisini ayrı yap. Ben birini bir, bunu ilk önce bunu yapacağım. Anne sence ikisini aynı mı yapayım?
Nasıl yavrucuğum? Anlayamadım.
Çünkü benim arkadaşım yani Ayşe'nin Ayşe de almış. Biz alacaktık da vazgeçtik. Geri bir gün babamla gittik. Yani Ayşe hepsini birden dökmüş.
Yok, hepsini yapma.
Evet.
Yani bence önce bunu yap. Bir deneyim yani hani evet.
Veya bunu. Aa, size çok gizli bir şey göstereceğim.
Bir de sıkıldığında başkası.
Bunu niye böyle yapmışlar hiçbir fikrim yok. Ben bunu açtım, böyle bir şey çıktı. Bunu hiç açmakla uğraşmayacağım. İlk önce sıvımızı açıyoruz.
Hadi bakalım.
Ama ben çok korkuyorum. Yapıp kağıdın bir dakika bir bakacağım yine. Şöyle göstereyim.
Videoyu durdurup da bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz. İlk önce diyor ki bir tane bu sıvı yapıştırıcını diyor. Ee, kaba, tamamen, tamamını kabağa dökün diyor. Bizim de dondurma kabımız e, zararlı bir madde olduğu için. Çok. Hayır gelmesin, istemiyorum Bilge ya. Ya bu kadar da kalsın yani, ne yapalım değil mi? Çünkü Bilge gelmeden bunu yapmak istiyorum. Veya bizim diğer komşumuzdadır. Tamam. Gayet iyi. Değil mi? Şimdi e, diyor ki istediğiniz bir simli yapıştırıcı ekleyin. Ben mavi <laughs> severim, mavi ekleyeceğim.
Evet.
Hızlanalım biraz. He, ben şöyle açılıyordu. Oh.
Aa, akışkan şekildeymiş.
Evet. Sıkılması gerçek.
Ben toz olduğunu düşünmüştüm.
Ben hepsini <laughs> videodan önce hepsini karıştırdım, baktım. Ya o kadar şey olmasını istemiyorum mavi. Şeffaf mavi olmasını istiyorum. Anladınız mı siz beni? Şimdi ka- e, e, ne diyor? E, renkler işlerine kadar karıştırmaya devam edin diyor.
Evet.
Biz bunun hepsini mi döksek? Şöyle göstereyim. Ya bence gayet güzel. Ama biz bunun hepsini dökeceğiz. Ne dersin anne?
Hmm, ne kadar çok parlıyor.
Çok güzel evet. Bir de aydınlık ya. Ben direkt şunu şöyle yapıyorum ya. Biraz daha hızlı. Aa bir dakika, biz niye bu kadar oyalandık?
Hayır hayır, ağzına kaçar anneciğim. Hayır hayır, olsun, önemli değil, o kadarı kalsın. Diğerine yapacağını daha çeşitli yapabilirsin.
Ha. <laughs>
Wow, çok iyi.
Tamam. Diğeri de başka bir şeye kalsın o zaman, değil mi?
Aynen.
Bunu kapatmayacağım.
Bugün mavi tişörtümle de uyum sağlamış oldu. <laughs>
Evet. Ben hızlandırıyorum kardeşime. Şimdi diyor ki bir şişe bunu ekleyin diyor. Bir şişe çok fazla değil mi?
Evet.
Biz bence yudum yudum yedirelim. Burası gerçekten çok güçlü şey.
Tamam, yavaş yavaş yap.
Aynen.
Karıştırarak.
Gerçekten çok güçlü değil mi boraks? Bilmiyorum. Arkadaşım hepsini dökmüş ve gerçekten çok katı olmuş. Ayşe.
Hmm, bak şekil almaya başladı.
Gayet. Gerçekten çok güçlü dedim ya size.
Yedire yedire nasıl bir karıştırma şekli diyorsunuz? Yavaş yavaş dökelim mi?
Evet, dök anneciğim. Demek ki ona göre ayarlamışlar.
Çünkü gerçek... <gasps> Ha. Ama hepsini dökün diyor bu kağıtta. Neyse biz bence yudum yudum yapın. Çünkü istediğiniz kıvam, ister sıvı ister. Bakın bu kıvam çok iyi mesela.
Aa, çok güzel.
Ama tabii birazcık daha yedireceğiz. Yedirdikten sonra diyor ki böyle güzel, böyle eline yapışmayacak şekilde olan olduktan sonra oynayarak onu daha ideal bir kıvama getirebilirsin. Belki biz videoyu bitiririz burada slime yapmadan önce. Çünkü siz slime'ı gördünüz mü? Gördünüz değil mi anne?
<laughs> Yani Bilge gelinceye kadar çekebiliriz. <laughs>
Gayet iyi. Karıştırmak biraz ser- sert oluyor ama biz bunun hepsini dökelim artık. Döktük.
Dök o zaman.
Aa, çok fazla oldu. Ay bismillah, inşallah çok katı olmaz. Bunlar hepsini yapmış.
Olmaz olmaz bak.
Çok güzel, tam kıvamında yapmışlar.
Azıcık daha karıştır kaşıkla.
Aa, çok güzel.
Kaşıkla az daha karıştırsaydın keşke.
Elim evet öyle. Ya artık elinizle yapabilirsiniz diyor. Aa, çok güzel. Su slime. Tabii biz bunu daha ideal bir kıvama getiremedik, değil mi anne?
Neden? Gelir aslında.
O zaman videoyu bitirelim.
Biraz daha bence ayarlayabilirsin. Bilge gelmedi ne de olsa. Çünkü Bilge geldiğinde <laughs> onu ağzına atabilir diye hemen kaldırmamız gerekiyor.
Ya ben bu kaşığı bir... Yani artık ezberlediğimiz için ben bu kaşığı sıyırıp... Sıyırmıyoruz daha doğrusu, daha çok yayıyoruz. Buraya koyabiliriz.
Allah.
Kollarımı sıvamıyorum.
Dur ben yardımcı olayım sana yavrucuğum.
Oh slime. Kameraya değdi.
Tamam.
Bu da bana Ayşe'nin hediye ettiği bir bilezik. Ha, böyle böyle elinizle toparlayabilirsiniz.
Tamam. Sert mi oldu?
Yok. Bakın böyle böyle işte elinize alışacak. Bakın gördüğünüz gibi.
Bakayım.
<gasps> Gitme gitme sakın.
Bir şey olmaz ona. Oo, biraz sert mi? Nasıl merak ettim.
Çok güzel. Aa, sıkınca böyle içinde e, baloncuklar olduğu için konuşamadım. Bir dakika ben böyle.
O nedir? Hayır, hayır, hayır. Anneciğim ağzına şey yapma, zararlı sonuçta.
Ya işte böyle böyle elimize alışacak. O zaman videoyu bitirelim.
Bakayım bir. Bakayım bir. Wow.
İşte böyle elimize alışacak bir süreliğine yapacağız diyor.
Sonra sonra elinden ayrılacak mı ki? Onun şeyleri de güzel olur. Kırmızısı da çok güzel olabilir bence.
İşte böyle kaptakileri falan toplayacağız.
Sarı.
İdeal bir kıvama gelecek.
Şu da güzel.
Ya şimdi diğer borakstan da biraz eklesek diyorum da şey.
Hayır hayır, bence ekleme.
Çünkü bir, bir süre karıştırma, bir süre ideal bir kıvama yani.
Evet. Yani onlar o ölçüye göre yapılmış çünkü.
O zaman bay bay diyelim. Görüşürüz. Bay bay. Bir like'ınızı, bir de abonenizi beklerim. Tabii şey, like atmasın, like atmasanız da olur ama abone kesinlikle.